Çok fazla kayıp verdi.
Yeni mi aklın başına geldi zombi kral? Tüm zombiler öldükten sonra mı?
Evet, haklısınız ama lütfen savaşı bırakın artık. Asla! Komiser.
Ne yaptın sen?
Arts, what's poppin', my G?
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube, bonservis al.
Bunlar ne böyle?
Turne ve yollar, konser plan.
Çabuk öldürün onları.
TV'de kurtlar, son ses biraz.
Fabrikanın içindeyiz şu anda.
Eski bölümler, konsey filan.
Dikkatli olmalısınız. Burası ne böyle? Allah doktor bey kan falan bile.
İstanbul, İzmir, şuradan şura.
Virüs ve bakterilere dikkat edin.
İki Bavufendi, Berlin, Ku'damm.
Öldürün hepsini.
Verdim coşkuyu her şarkıda.
Çok fazla var. Onlar Kerem komiseri çekiyorsa hep diyorum sana.
Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz.
Hadi devam edelim.
Ferhat Yılmaz.
Daha fazla var. Lütfen onları öldürün.
Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
Ben de şu kanayan bölgeyi halledip gideyim. Tamam doktor bey, siz başlayın.
Ferhat Yılmaz.
Ben sizi koruyorum. En yaralı bölge burası.
Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
Kanayan bölge sayılır.
Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz.
Umarım çaresi işe yarayabilir.
Spotify, YouTube, bonservis al. Turne ve yollar, konser plan. İstanbul, İzmir, şuradan şura. İki Bavufendi, Berlin, Ku'damm. Verdim coşkuyu her şarkıda. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Ferhat Yılmaz. Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.